Evet, bu sorumuzda arkadaşlar şunu ifade edeceğiz. Öncelikle bu bakın araba yüz yirmi karamili bölü saat. Bunu karamilini normal metreye çevireceğiz. yüz yirmiyi bin altı yüz ile çarpıp bine böldüğümüz zaman bin altı yüz ile çarpıyoruz metreye, bine bölüyoruz kilometreye çeviriyoruz. O zaman arabanın hızı yüz doksan iki kilometre bölü saattir. Botun ise aynı şekilde altmışlık hızı deniz mili, bir deniz mili bin sekiz yüz metre ise bin sekiz yüz ile çarpıp metreye, bine bölersek de <clears throat> kilometre bölü saate çevirmiş oluruz. yüz sekiz kilometre bölü saat. Bu şu demektir. Aynı anda aynı yerden başladıklarında arabanın hızı bottan fazladır. O zaman bir saat yani altmış dakikada araba bota yüz doksan iki eksi yüz sekiz yani yüz doksan iki eksi yüz sekiz yani seksen dört kilometre. Her seferinde altmış dakikada seksen dört kilometre yaklaşır. Arasındaki mesafe yüz yirmi altı kilometre ise yüz yirmi altı kilometreye yaklaşması için kaç dakika gerekir? Bu da bir doğru orantıdır. Doğru orantı altmış ile yüz yirmi altıyı çarpıp seksen dörde böleceğiz. O zaman demek ki doksan dakikada araba bota, araba botu yakalar. Yani cevabımız C şıkkıdır.